Merhaba sevgili gençler, ben İdeal Hoca, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoda da karşınızdayım. Fonksiyonlar video ikideyiz. on yedinci örnekte kalmıştık. Buradan devam ediyoruz. Fx eşittir dört x artı üç olduğuna göre f üç x eksi fx eksi bir ifadesi aşağıdakilerden hangisine eşittir diyor. Bakın öncelikle f üç x demek az önce sayılar koyuyorduk. Bu sefer üç x yazacağız yerine. Yani x gördüğümüz yerde bakın normalde x vardı. Şimdi üç x var. O zaman karşıda da x gördüğümüz yerde üç x olması lazım. dört çarpı üç x artı üç. Bundan bahsediyor. Burası on iki x artı üç yapar. Yine bakın fx eksi bir demek x gördüğümüz yere x eksi bir yaz demektir. Gerisine dokunmuyoruz. dört içeri dağıtırsak dört x eksi dört artı üçten dört x eksi bir yapar. Bunları çıkar diyor. Yani on iki x artı üçten dört x eksi biri çıkaracağız. Eksiyi dağıtalım. on iki x artı üç eksi dört x artı bir yapar. Burası da on altı x, pardon on altı yapmaz. Burada eksi varmış. Burası sekiz x yapar. Artı dört yapar. sekiz x artı dört D şıkkında. Gerçel sayılar kümesi üzerinde f ve g fonksiyonları bu biçimde tanımlanmış. f iki x gx artı bir eşitmiş. Öncelikle bakın f iki x'i bulmaya çalışalım. Burada yerine yazacağız. Yani iki x çarpı iki x eksi iki bölü iki yapacak. Gx artı biri bulalım. Gx artı bir ise x artı bir, x gördüğümüz yere x artı bir yazıyoruz. X artı bir eksi bir, yine x artı bir eksi iki. Bunun sonucu üçmüş. Ve burada bazı sadeleştirmeler yapabiliriz. Mesela bu gider. Buraya yazacağım ben şimdi fx'i, f iki x'i. Burada x var çarpı. Bunu da iki parantezine alarak, alarak yazalım. iki çarpı x eksi bir yapar. Bunu da aynen yazalım. X artı bir düzenleyelim. Burası bakın şunlar gitti. X kaldı. Şurası da x eksi bir kaldı bölü üç. Burada x değerlerinin toplamı bu şartı sağlayan. Burada bakın birbirine eşit olanları doğrudan doğruya götürüyoruz. Böyle bir hataya düşüyoruz. Bunları götürdüğümüz zaman mesela bakın şu x'leri götürdüğünüz zaman aslında bu eşitliği sağlayan bir tane değer gitmiş oluyor. Bunu bir kenara yazarsanız götürebilirsiniz. Bunu bir kere yaz, nedir bu? X'i sıfır yapan değer x yerine sıfır yazdığımız zaman bu bir kenarda dursun. Yine bakın x eksi birler var. Bunları götürürken şöyle yapacağız. X eksi bir acaba sıfır yapan değer nedir? Buradan x eşittir bir. Bu da kenara koyduk.
Bu da gitsin. Ondan sonra götürebilirsiniz. Sıkıntı yok. Ama doğrudan doğruya sakın ha bunlar gitti deyip götürüp ondan sonra kalanlarla işlem yaptım demeyin. Buradan sonra artık şu kaldı. X artı bir bölü üç ve iki var. Çapraz çarpımı yaparsak altı eşittir x artı bir. X de buradan beş yapar. Bir tanesi de buymuş. X değerlerin toplamı soruluyor. sıfır, bir ve beşi toplarsak altı yapar. Cevabımız D seçeneğinde. F üç x artı bir eşittir altı x artı iki olduğuna göre fx aşağıdakilerden hangisidir? Değerli arkadaşlar, burada bakın dikkat edeceğimiz nokta, biraz uyanık olacaksınız. Burada bir şey aramayın. Yani x nasıl yapacağım bunu aramayın. Karşı tarafta bakın iki parantezini aldığımızda üç x artı bir oluyor. Şöyle oldu bakın ifademiz. F üç x artı bir eşitmiş iki çarpı üç x artı bir. Şimdi biz neyi arıyoruz? Fx'i arıyoruz. Bakın üç x artı bir olduğunda karşıda iki çarpı üç x artı birmiş. E o zaman bunun yerine bakın üç x artı bir yediğimiz yere, yani dediğimiz yere buraya x dersek eğer, karşıda da burası da x olacak demektir. Yani buraya yazılanı iki ile çarpmış. O zaman demek ki fx'in sonucu da iki x'tir. Cevabımız D seçeneğinde. Yine benzer bir soru var. Böyle bir ifade verilmiş. Fx soruluyor. Bakın şurada birkaç düzenleme yapalım. Yukarıda iki parantezini aldığımızda x artı altı yapar. Aşağıda ise üç parantezini aldığımızda x eksi iki yapar. Bakın içerideki ifadenin aynısı burada var ama ters dönmüş. E o zaman buradaki ifade ne yazılırsa buraya tersini döndürüyormuş ve iki bölü üç ile çarpıyormuş. O zaman ben buranın x olmasını istiyorsam iki bölü üç var. Bunu ters çevirecek. Yani bir bölü x şeklinde yazdıracak. O zaman iki bölü üç x yapar. Cevabımız D seçeneğinde. Böyle bir f fonksiyonu verilmiş. F dört kaçtır demiş. Dikkat edersen öncelikle fx lazım bize. Fx'i bulalım. Burada buna benzer bir şey var. Bakın bunun iki katı olsaydı. Çünkü altı x kare var. Ben o zaman iki katı olsaydı bu ifadenin ne olurdu ona bakalım. iki ile çarpsaydım bunu. Çarpayım hatta içeridekini. iki ile çarpıyorum. altı x kare eksi dört x artı altı olurdu. O zaman bunu bozmamak için on üçü de şöyle yazabilirim. Yani karşıdaki ifadeyi aslında düzenlemiş olduk. on üçü altı ve yedi diye ayırdık. Bu ifadeyi bir daha düzenleyelim. Yani şöyle olsun. üç x kare eksi iki x artı üç. Karşıda bakın şu ifadede ne yapalım? iki parantezini alalım. üç x kare eksi iki x artı üç, bir de sonunda artı yedi var. Yani karşıyı düzenlemiş olduk. Demek ki burada ne yazarsam buraya da aynısını yazıyormuş. Bizden buradan dört istiyor. Bakın fx'i de bulup sonra da yapabiliriz. Ya da bunun dört olması. Bunun dört olduğu zaman karşıda da bunun yerine aynı ifadenin yerine dört yazarsam sonuca ulaşmış olurum. Burası sekiz artı yediden de on beş yapar. Cevabımız B seçeneğinde.
F dört x artı iki eşittir beş x artı üç olduğuna göre f on dört. Yani şuranın on dört olmasını istiyor. Az öncekilere benzemiyor. Benzer gibi görünse de. Artık şuna bakarız. İçeriye acaba x yerine ne yazarsam on dört yapar. Onu arayabiliriz. dört x eşittir on iki. dörde böldüğümüzde x eşittir de üç yapar. Demek ki burada x yerine üç yazdığımda burası on dört oluyorsa burada da üç yazacağım. Yani f on dört eşittir beş çarpı üç artı üçten bu da on sekiz yapar E seçeneğinde. Gerçel sayılar kümesi üzerinde bir f fonksiyonu bu şekliyle tanımlanmış. F dört eşittir on olduğuna göre, yani şurayı dört yapan x değerini karşıda yazdığımızda sonuç on çıkıyormuş. Öncelikle burayı dörde eşitleyen x değerini bir bulalım. Şurası dört olursa x bölü üç eşittir üç. X de buradan dokuz. Demek ki burada x yerine dokuz yazdığımda burası dört çıkıyormuş. O zaman karşıda da dokuz yazdığımızda sonuçta on çıkıyormuş. O zaman şunu diyeceğiz. F dört eşittir dokuz yazdığımızda on sekiz eksi a eşittir onmuş. Buradan a da bunu karşıya gönderirsek sekiz yapar. Cevabımız B seçeneğinde. Bir f fonksiyonu her x elemandır ne? Yani doğal sayı için fx artı bir eşittir fx artı dört eşitliğini sağlamaktadır. F sıfır üç olduğuna göre f yirmi beş değeri. Bu tür sorulara şuna dikkat edeceğiz. Bakın burada x artı bir var, x var. İçerideki ifadelere bakıyorum. Birisi büyük, birisi küçük. Yani x küçüktür, x artı bir de büyüktür. Burada da baktığımızda f sıfır var, f yirmi beş var. Birisi verilir, birisi istenir. Hangisi verildi önemli değil. Bazı sorularda f yirmi beşi verir, f sıfır ister. O sorun değil. Bakın sıfır küçük olan x'e değerler vereceğim ama x'e değer verirken nereden başlayacağım, nerede durduğumu anlamak için şuna bakıyorum. Bu küçük olanı ilk vereceğim değerde küçük olanı buradaki küçük olana benzetmeye çalışıyorum. Yani burada x var, burada sıfır var. O zaman x'e sıfır verirsem buna benzer. Verdiğimde bakın burada da sıfır verdiğimde f bir eşittir f sıfır artı dört oluyor. Buradan devam ediyorum. Bir tane daha verelim. X yerine bir verdiğimizde burası f iki, burası f bir artı dört oluyor. Bakın şurada değerler veriyorum yerine. Buradan bir tane daha verelim isterseniz. X yerine iki verdiğimizde f üç, f iki artı dört oluyor. Devam edip gitsin. Son olarak nerede duracağımı görmek için de bakın büyük olan yirmi beşi buradaki büyük olan yirmi beş yapacak şekilde x değeri vereceğim. Demek ki x yerine yirmi dört verirsem burası f yirmi beş olur. Burası f yirmi dört artı dört olur. Şimdi bakın uzun uzun artık tek tek yazmayacağız bunu. Taraf tarafa toplarsak, çünkü arada burada toplama olduğu için bunlar toplama olmasaydı değişecek. Az sonra onunla ilgili de sorular çözeceğiz. Bakın toplama olduğu için taraf tarafa topladığımda eşitliğin bu tarafında uzun uzun yazarak da görebilirsiniz. F bir var. Eşitliğin karşısında da F bir var. Katsayılarına kadar aynı birbirini götürür. Bu tarafta F iki var. Burada da F iki var. Burada F üç var. Devam etseydi burada da var. Devam edip gidiyor. Bunlar birbirini hep götürüyor.
F yirmi dörtte bir öncekini götürdüğünde burada F yirmi beş eşittir F sıfır artı, bakın sıfırdan yirmi dörde kadar ya da birden yirmi beşe kadar geldiğimize göre burada demek yirmi beş tane dört var. dört çarpı yirmi beş. Şuraya alayım. F yirmi beş bakın soruluyor bize. F sıfırın sonucu verilmiş üç artı dört çarpı yirmi beş yüz yapar. Bu da yüz üç olur. Cevabımız D seçeneğinde. Yine benzer bir soru. Fx eşittir fx eksi fx artı iki eşittir x şeklinde verilmiş. İsterseniz bunu karşıya gönderirsiniz, görebilirsiniz. Buradan da yapılabilir, fark etmez. Burada dikkat edeceğimiz nokta x ile x artı iki arasında iki fark var. Az önce bir fark vardı. X ile x artı birdi. F iki verilmiş, F on iki soruluyor. Burada bakın x'e ilk vereceğimiz değer için yine küçük olanı, yani ikiyi küçük olana benzetmek için başlıyoruz. X yerine iki verirsem sağlanır. F iki eksi F dört eşittir ikiymiş. Burada bakın arada iki fark olduğu için üç verirseniz eğer birbirini yok edecek ifadeler gelmez. Arada iki fark olduğu için iki fark vererek devam ediyorsunuz. Az önce bir, iki, üç diye devam etmiştik ama burada iki, dört diye devam edeceğim. F dört eksi F altı eşittir dört. Bir tane daha isterseniz yazalım. X eşittir altı verirsek F altı eksi F sekiz eşittir. Ne oldu bakın. Burası da altı yaptı. Devam edip gittiğimizde son nerede duracağım? X artı ikiyi on ikiye benzetecek ifadede, yani x yerine on verirsem burası F on, F on eksi F on iki eşittir on şeklinde olacak. Aslında arada bir tanesini atlamış olduk. Yani yazabilirdik. F sekiz o zaman ne olurdu? Eksi F on eşittir sekiz olurdu. Taraf tarafa bakın toplarsak bununla şu birbirini götürür. Bunlar birbirini götürür. Şöyle götürür. F on'la bu gider. Aslında şu kaldı elimizde. F iki eksi F on iki eşittir. Bunların toplamı ne yapar? Topladığımızda yirmi, otuz yaptı. Bize F ikinin elli olduğu verilmiş. elli eksi F on iki eşittir otuzmuş. Buradan F on ikinin de yirmi olduğunu söyleyebiliriz. Cevabımız A seçeneğinde. Fx eksi bir eşittir x çarpı fx ve f yirmi bir birmiş. Buna göre f bir soruluyor. Yine aynı şekilde bakın x ve x eksi bire baktığımızda x eksi bir küçük olan bire benzetmek için başlayacağım. Bunu bire benzetmek için x yerine ilk defa iki yazarsam olur. iki yazdığımızda f bir eşittir iki çarpı f iki yapar. Sonrasında bakın aradaki fark bir olduğu için devam edeceğim. Tek tek devam edeceğim. üç verirsem f iki eşittir üç çarpı f üç yapar. Böyle devam edip gittiğinde son olarak yirmi birde duracak ya, büyük olana bakıyorum x'e, o zaman x yerine yirmi bir verdiğimde duracak. F yirmi eşittir yirmi bir çarpı f yirmi bir olacak. Bakın aralarda çarpma olduğu için bunu taraf tarafa toplarsanız götürmez. Bunu taraf tarafa çarpacaksınız. Çarptığınızda bakın uzun uzun yazarsınız f bir çarpı f iki çarpı f yirmi gibi göreceksiniz. Bu tarafta bakın f iki var. Bu tarafta da f iki var. Burada f üç var. Burada da f üç olacak. F yirmi ile bir önceki gidecek. Yani bu tarafta f bir kalacak. Karşı tarafta ise ikiden yirmi bire kadar olan sayıların çarpımı. Yani f yirmi bir çarpı iki, üç, dört devam edip gidecek çarpı yirmi bir kalacak. F yirmi bir bir olarak verilmiş. Zaten birden yirmi bire kadar devam ederseniz bu yirmi bir faktöriyel olur. O zaman cevabımız E seçeneğinde. Bu soruyla beraber burada bir mola daha verelim. Daha sonra fonksiyonlarda dört işlemle devam edelim. Şimdilik hoşça kalın.